Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tasarım ödevimi yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle iki tane bu çubuklardan alıyorum ve ortalarına şu şekilde delikler açıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir tane çöp şişe alacağım. Şurada var, bir tane çıkartmıştım. Böyle bir çöp şişe alıyorum. Çayımızı içmeyi unutmayalım. Önce bir tanesini bu şekilde çöp şişe koyup saplıyorum. Ve sonra üzerine, nerede o yapışkan? Bu yapışkandan süreceğim. Şu anda yapışkan da burada. Ama bu yapışkanı kullanırken arkadaşlar bakın ben poşet getirdim. Elime poşeti geçiriyorum. O şekilde kullanıyorum. Siz de çok dikkat edin. Yoksa elinize bulaşırsa çıkmıyor. Benim bazı kısımlarıma bulaştı. Çıkmıyor. Evet, bu şekilde yapıştırıcımla yapıştırdım. Kuruyunca öbürünü de yapıştıracağım. Böyle oldu. Kapağımı bu şekilde geçirdim. İpimi de burada yapıştırdım. Part 2 YouTube kanalımda.